Selamlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu arada kanalıma da hoş geldiniz. Bugün baya böyle geç bir saatten size merhaba dedim. Çünkü işlerim vardı, sabah yemek falan yaptım. Şimdi dışarı çıktım arkadaşlar. O kadar sıcak bir hava var ki şöyle gölgede durup size bir merhaba demek istedim. Ben şimdi nereye gidiyorum? Kuaför için randevu almaya gidiyorum. Alabilirsem randevuyu böyle pazartesi günü almak istiyorum. İnşallah geç kalmamışımdır. Neyse ben artık böyle biraz hızlanayım. Hadi bakalım. Günümüz başlasın artık. Arkadaşlar böyle tam kuaförden çıktım. Yolumun üzerinde böyle gözüme bir yer ilişti. İsmi James Store. Gerçekten ürünleri o kadar güzel, o kadar çeşit var ki. Şimdi size neyi göstereceğimi de bilmiyorum. Nereden başlasam, ne yapsam. Şimdi sizlerle birlikte bu görseli paylaşmak istiyorum. Gerçekten harika. Randevumu aldım. Salı günü saat 9.30'da saçlarımı hem kestireceğim hem boyatacağım. Vallahi sonucu ben de çok merak ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte şöyle bir AVM'de gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar gratis'e geldim. Rimmel makyaj ürünlerinde oje hariç %40 indirimler varmış. Gelip bakabilirsiniz.
Ben de kendime şöyle mat bir ruj bakacağım. Bütün ürünlerde, makyaj ürünlerinde evet %40 indirim var. Şimdi ben Flormar'dan bir tane bir ruj bakacağım kendime. Mat bir ruj istiyorum. Merhaba. Fiyatı da 50 liraymış. 35 liraya düşmüş.
Evet, 30 artı 10, %40 indirimi dayanıyor.
Yani 31 31,5'muş.
Evet, 31,5 şu an.
Arkadaşlar alacağım ruja karar verdim. Flormar'ın 14 numarasını aldım. Fiyatı da 28,25. Burada da böyle çocuklarınız için deniz ayakkabıları var. Fiyatı da bir parça 53, 3 parça 39,95. Ay şunlar çok şeker. Benim Serra'ma da ne güzel olur canım benim. Çok güzel böyle bebek şeyleri. Özellikle kız çocukları çok güzel. Şöyle mayolar var. Aslında fiyatlarına bir bakayım hemen. Bunun fiyatı arkadaşlar 46 liraymış. Gayet de uygun fiyatları. Bu arada sessiz de konuşuyorum. Kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum. Pentine'in pijamaları da gerçekten çok güzel oluyor. Kullanıyorum. Çok rahat. Çok güzel ve çok kaliteli. Şimdi Koton'a geldim. Buraya da bir bakayım. Bugün herhalde bir rujla eve döneceğim. Öyle gözüküyor.
Koton'dan hiçbir şey almadım. Daha doğrusu almak için de almak istemiyorum. Geçenlerde ben elbise almıştım kavuktan. Şimdi böyle Migros'a geldim. İnanın içeri girer girmez insana böyle vurdu. Çok güzel. Aslında bir tane alsam ben bunlardan. Bir tane alayım ben. Hem saksının içine de koyarım. Çok da güzel olur mutfakta. Kokusunu çok seviyorum fesleğenin. Şöyle bayram şekerleri de gelmiş. Çeşit çeşit. Şu renkler çok güzel. Gerçi çikolatanın hepsi çok güzel. Bu arada ne yapıyorum? Kesinlikle yemiyorum arkadaşlar. Yasak. Ha, borcamlar varmış burada. Hemen bakalım sizlerle birlikte. Bu borcamın fiyatı Manikarta 13-17. Gayet de uygun. Borcamlarda indirim var arkadaşlar. Paşabahçe ve Borcam markalı ürünlerde %40 indirim var. Yani Migros'ta gidip bakabilirsiniz. Fiyatları çok uygun. Valla ben de o kadar borcam var ki. Ama bu yeni çıkan modeller var aslında. Onlardan da istiyorum. Hatta şu ne kadarmış? İkilisi 38 lira. Bunun böyle küçük boy böyle teklisine bakacağım şimdi. Eğer bulabilirsem. Bir tane tatlı var. Onu denemek istiyorum onda. Aslında alsam mı bilmiyorum ki, kararsız da kaldım şimdi. Neyse birazcık daha şöyle bakayım ben. Benim yine bölümüme geldim. Normalde benim şu an eve gidip uyumam lazım. Ama ben böyle geziyorum. Sepeti var. Böyle soğutucu, içine koyduğunuz sıcak ürünler sıcak, soğuk ürünler soğuk kalıyor. Ama fiyatı gerçekten çok pahalı. Geçenlerde ya A101 ya BİM'e gelmişti. Fiyatı gayet uygundu. Yani burası bana pahalı geldi. Eşim yurt dışına gittiğinde 2 tane getirmişti. Bayağı böyle piknikte olsun, yolculukta işimizi görüyor. Ama yine bir tane daha almak istiyorum. Ama bunlar pahalıymış arkadaşlar. Ha, burada yatak örtüleri de varmış. Ne kadarmış? Tek kişilik 51 TL.
Neyse kamerayı kendime çevireyim. Şimdi iş yerine götürmek için böyle leblebi, diyet tarzı bir şeyler alacağım. Tabii ki benim en sevdiğim bu Altınbaş'ın, Ülker'in çörek otlusu çok güzel. Bakayım bunun beşlisi var mı? Beşlisi varsa ondan alacağım ya da tek tek alacağım. Bir de neyi çıkmış bakayım bunun? Tam çavdarlı, ekşi mayalı. Bir tane de şundan alayım. Tabii ki bunun bir paketini yemeyeceğim kesinlikle. İçinde zaten herhalde kaç tane vardı ya? 4 tane var. 2 tanesini yiyeceğim. O da çay molamda. Bir tane bundan alayım. Diyetisyenim hep şey derdi. Aysun kesinlikle bir paket tüketmiyorsun. Yani onun bir paketini yiyeceğine git normal bisküvinin yarım paketini ye daha iyi demişti bana. Yani bir paket tüketmiyoruz. Aldığımız ürünün bile yarısını. Ara öğün olarak. Vallahi ne alacağımı da karar veremedim. Karar veremedim. Bu ne kadarmış? Bademli kakaolu 7,46. Bu arada diyet şeyleri de pahalı. Neyse ben bir leblebi bakacağım şimdi kendime. Çünkü leblebi benim için kurtarıcı. Şundan da alabilirim. Kırmızı meyveli. Fiyatı 8,75. 8,75 şeker ilavesiz yulaf bar. Kuru yemişli. Bunu alacağım. Unutmadan şimdi ben hemen bir tane fesleğen alayım kendime. İnşallah güzel bakarım ve solmaz. Şöyle şansa bunu aldım.
Şey yapmazsınız yani kendinize bırakalım mı?
Ay bunlardan anlar mısınız iyi olup olmadığını?
Evet, anlıyor. Var.
Hangisi iyiyse bana teyze. Ben şimdi pek anlamıyorum. Eve götürürüm solar.
Şu nasıl anne?
Ama onda tohum çıkarmaya başlamış.
Şu da güzel.
Bu mu? Aha, tamam. Tamam.
Kıyma böyle rengi de yani açılmamış koyu rengi.
Tamam. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ve fesleğenimi aldım. Şimdi ben doğru eve. Allah'tan yemeklerimi erken yaptım. Bunu gördüysek nişastayı demek ki ne yapıyoruz? Bayram için baklava hazırlıklarına başlayacağız. Böyle tam 2 paket alacağım. A101'e gidecektim ama tereyağı almak için fakat hiç gidemeyeceğim. Şöyle Sütaş'ın alayım. Hemen yolumun üstünde çünkü market. Fiyatı da kaç liraymış? 11,75. Şöyle bol tereyağlı güzel bir baklava yapalım. İnşallah lezzetli olur.
Arkadaşlar marketten geldim. Şimdi size neler aldığımı zaten kısmen göstermiştim markette. Böyle Migros'un bisküvisini aldım. Önümüzdeki günlerde belki bilmiyorum, şimdi baklava yapacağım ama böyle bir tatlı yapmak var niyetimde. Şöyle tereyağı aldım. Normalde ben A101 ve Bim'in alıyorum. Bu sefer bizim buradaki marketten aldım. Bir de yoğurt bu marka aldım. Sekin. Böyle fesleğenimi aldım. Oradaki bir bayana seçtirdim. O anlıyormuş böyle çiçeklerden falan. Kızım bunu al dedi. Ben de hemen onu dinledim. Şimdi birazdan bunun ilk suyunu vereceğim. Böyle de diyet şeyler aldım kendime. Kuru yemişlisi. Şunlar dediğim gibi gerçekten çok güzel, diyet yapanlar böyle ara öğün olarak atıştırmalık yiyebilirler. Tabii ki de yarısını, bir paket oturup yemiyoruz. Bir de böyle çikolata aldım bitterli. Oğluma da böyle tutku aldım. Bir de böyle beşli nefes aldım. Kilo vermeden önce ben 40 numara giyiyordum. Ama kilo verdikten sonra 39 giyiyorum. Ama ben tuttum 40 aldım. Birazcık büyük oldu artık, neyse. Böyle hoşuma gittiği için aldım. Ben bunları böyle bir yerleştireyim. Çiçeğime de suyunu vereyim. Hatta dünkü o gold rengi saksı vardı. Ona koyacağım. Hemen şöyle aygazımın yanına. Çok güzel kokuyor. Hadi bakalım. Bu arada orkidem de bir tane böyle filizlenmeye başlamış. Böyle çok mutlu oldum. Normalde çiçek hiç bakamıyorum. Neyse, ben yine çok konuştum. Görüşürüz. Bu arada unutmuşum, böyle Flormar'ın da rujunu aldım. Niye böyle bulanık duruyor? Bu renk vallahi kızlar biraz koyu mu aldım ne anlamadım. Normalde ben bu renk kullanabilecek miyim? Dur bakalım. Dudakta nasıl duracak onu bilmiyorum. Arkadaşlar diyet için artık startı verdim. Başlıyorum artık ciddi ciddi, yani hiç artık kaçamak falan yapmak istemiyorum. Böyle bol salata yaptım. Yağsız, tuzsuz hiçbir şey yok. Sadece bir limon sıktım bu kadar. Ve nohut. Nohutu normalde belki bir tık biraz daha fazla koydum çünkü ekmek yemeyeceğim. Ve böyle yoğurt ve üstüne de bol pul biber. Pul biber gerçekten metabolizmayı daha çok böyle hızlandırıyor ve yakıyor. Şimdi o zaman bana afiyet olsun. Yanıma da işe giderken böyle atıştırmalık bir şeyler almıştım. Ondan da götüreceğim. Tabii ki çok az yiyeceğim ondan çayın yanına. Sadece böyle ara öğün olarak. Şimdi o zaman bana afiyet olsun. Bana şans dileyin. İnşallah böyle çok güzel bir şekilde verirdim. Yani bu 5 kilo kesinlikle 5-6 kilo verebilirim diye düşünüyorum. 90 küsürden fazlaydım ben. 63 kiloya düştüm. Neredeyse 100'e gelmiştim. Yani bu 5-6 kilo benim için çocuk oyuncağı ama işte o zamanlar benim böyle Instagram sayfam yoktu. Sunum yapmıyordum. Evde gayet sıkı bir diyetteydim. Böyle yapıp tadına bakmamak o kadar zor ki. Arkadaşlar yeni kalktım. Birazdan servis gelecek. Dedim o sıra kapanış konuşmamı da yapayım. Hatta şu an ezan da okunuyor. Bugün benim diyetim ilk günü biliyorsunuz.
Şu an her şey yolunda gidiyor. Her şey güzel gidiyor. Ara öğünlerini atlamadıkça problem olmuyor. Gerçekten o zaman acıktığınızı hissetmiyorsunuz. Hayırlısıyla inşallah şu 5-6 kiloyu da veririm. Sonra bir sporumu da yaparım. İyice böyle sıkılaşırım. Daha da iyi olur benim için diye düşünüyorum. Salı günde biliyorsunuz kuaföre gideceğim. Saat 9.30'da randevum var. Rica ettim beni ilk sıraya alın diye. Çünkü normalde onlar bana saat 4 gibi dediler. Peki işlem ne zaman biter dediğimde de akşama bulur abla. O zaman ben de uyuyamayacağım için ve dinlenemeyeceğim için o zaman da mümkünse beni ilk sıraya alın. Sağ olsunlar ilk sıraya da aldılar. Saat 9.30'da saç kesiliyor, boyanacak. Bakalım nasıl, gerçekten sonucu merak ediyorum. Salı günü boyanacağı için çarşamba günü videoyu yüklerim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İnşallah beğenirsiniz sizler de. İnşallah benim de böyle içime siner, ben de beğenirim. Kanalıma ilk kez gelip videolarımı izliyorsanız arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Benim için yorumlarınız çok önemli. Bunu söylemek istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.